Full bizimki benimki zaten çok üstte.
Öyleler.
Birbirini görmüyorlar. Ama altlarına 10 tane yumurtalar 3 kişi oturuyorlar. Ben anlamadım.
O farklı bir şey.
Hayır en sonunda beni şey yapacaklar. Hepsini ayrı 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 ayrı. Şimdi civcivleri çıkarayım gör. Öldüm ya. Sen <laughs> gidiyorum üstten bakıyorum. Bunlar böyle bak, bak böyle bakıyor. Da bunlar böyle görüyorlar ya. Böyle bakıyor. Öldüm ya. Acayip. Hele o büyükleri var. İşte Cano. Bu Cano acayip büyük. Diğerleri diye şey kaldı. Aynı kaldı. Acaba erken mi çıktı yumurtadan?
Ben anlamam. Yani bilmiyorum. Takip etmedim.
Ama şimdi görüp bak diyeceksin ki Cano niye onlardan büyük?
Cano demek yemeği seviyor. İştahlı.
Bir de hele en küçüğü. Ya en küçüğü beni öldürüyor ya. Şu çıkarayım. Zaten diğerleri sarılaşmış. O daha böyle sarıyla kırmızı arasında. Çık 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 çık. Öldüm ya.
60 olur ya. Çok rahat olur. Çok rahat.
313 müydü abi? Şu an kaç?
35.
60 olabilir. 50 de olabilir.
50'yi geçer hacı.